Evet arkadaşlar, burada bir şey yapmışlar. Böyle motifler gerçekleştirmişler. Burada Osmanlı e, Devleti'nin kurucusu Ertuğrul Gazi'nin e, Domaniç, Söğüt o yaylalardan e, Anadolu'ya girişlerini görüyorsunuz Osmanlıların. Burada Şeyh Edebalı ve Osman Gazi'yi gözlemlemektesiniz. Bir çınar ağacının altında sohbet halindeler. Burada Dursun Fakıh e, minberde hutbe veriyor. Osman Gazi'nin Osmanlı Devleti'nin padişahı olduğunu, bakın önünde e, Kur'an-ı Kerim ve sancak ve kılıç huzurunda Osman Gazi'yi Osmanlı İmparatoru ilan ediyor arkadaşlar. Burada bir Bizanslarla yapılan sanırım e, Bapeus Savaşı, Koyunhisar Savaşı. İznik'i Osman Gazi kuşatınca Bizans İmparatoru e, adamlarını gemilerle e, şeye çıkartıyor. E, Bursa kıyılarına. E, o Bursa kıyılarında o şimdiki Körfez Köprüsü'nün hemen çıkış yeri burası arkadaşlar. Oraya tam Körfez Köprüsü yapıldı. Orada Osman Gazi'nin askerleriyle Bizans İmparatoru'nun ilk yaptığı savaş. Profesör Doktor Halil İnalcık bin üç yüz iki yılında yapılan bu savaşın Osmanlı İmparatorluğu'nun da kuruluş olduğunu söylüyor. Arkadaşlar, e, bu savaşın galibi Osman Gazi. Burada yine bir e, alanda Bizanslarla Osman Gazi'nin yapmış olduğu bir savaşı gözlemlemektesiniz. Evet, burası Balabancık Kalesi. Balabancık Kalesi'nden Osman Gazi, oğlu Orhan Gazi'ye e, bakın o surların arasından e, Bursa Kalesi görülüyor. Osman Gazi oğluna e, Bursa Kalesi'ni fethetmesini ve orada gözüken e, yeşil e, şey gümüşlü kümbete kendisini öldükten sonra defnetmesini vasiyet ediyor arkadaşlar. Burada Geyikli Baba'nın e, burada Baba Sultan Köyü var. Orada Baba Sultan Köyü'nde yaşayan bir e, Osmanlı Alp Ereni, e, Bursa'nın e, fethedilmesine de iştirak eden önemli askerlerden bir tanesi. Geyikli Baba ile ilgili çok değişik e, e, efsaneler anlatılmakta. Çınar ağaçlarıyla ilgili, Bursa'ya diktiğiyle ilgili. Orada Kavaklı Cami var. Kavaklı Cami'nin bahçesine Geyikli Baba bir çınar ağacı dikmiş ve bu çınar ağaç ayakta kaldığı sürece Orhan Gazi'ye dua edilsin diye bir duası olduğu söyleniyor.
Orhan Gazi'nin en önemli askerlerinden bir tanesi. Burada Uludağ'ın eteklerinde Baba Sultan Köyü'nde e, türbesi var Geyikli Baba'nın. E, burada Bursa e, fethedildikten sonra Fetih Kapı'dan e, Orhan Gazi'yi gözlemliyorsunuz. Orhan Gazi. Evet, Davud el Kayseri. Yani Davud el Kayseri'nin medresede e, ders anlatmasını ifade eden bir tablo gözlemlenmekte. Burası Murat Hüdavendigar'ın Kosova Savaşı'nda şehit edilmesi. Murat Hüdavendigar e, şehitlerin arasında Kosova Savaşı'nın galibiyken orada ölülerin arasında yatmakta olan bir Bizans askeri e, sakladığı hançeriyle İkinci Murat şehitlerin arasında dolaşırken, ölülerin falan arasında dolaşırken ansızın e, Kosova'da Murat Hüdavendigar'ı şehit etmesini sembolize eden bir tablo. Burası da e, Yıldırım Beyazıt Han'ın, yanılmıyorsam o Bre Doğan, Bre Doğan diye Niğbolu Kalesi'nin önündeki e, Doğan Bey'le buluşma anını sembolize eden bir tablo. Çok güzel bir e, şey oluşturmuş. Burada yine e, Yıldırım Beyazıt Han'ın Ulu Camii inşa edilirken e, planlar, programlar. Bakın Somuncu Baba orada müminler, somunlar diye ekmekler dağıtıyor. Somuncu Baba, minare henüz yarım bırakılmış, inşa halinde. Burada ne var? Burada Emir Sultan Hazretleri'nin duasını sembolize eden bir tablo. Burada ne var? Çelebi Mehmet, evet. Çelebi Mehmet arkadaşlar, Fetret devrinin en önemli şehzadesi Yıldırım Beyazıt'ın büyük oğlu Çelebi Mehmet. Kardeşleriyle amansız savaşlar yapıyor. Musa Çelebi ile özellikle. Evrenos Bey ile Evrenos Bey çok destekliyor Çelebi Mehmet'i. Çok güzel hatıraları var Evrenos Bey ile. Evrenos Bey, bakın arkada yeşil kubbe gözüküyor. Şey, yeşil türbe gözüküyor. Yeşil türbeye defnediliyor Çelebi Mehmet. Burada ne var arkadaşlar? Burada e, yeşil türbenin inşa e, edilirken Hoca İvaz'ı görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bazı kaynaklara göre Hacı İvat'ın Hoca İvaz olduğu söyleniyor.
Burada da ikinci Murat e, Han'ın e, işte vezirleriyle, arkadaşlarıyla sohbet etmesini sembolize eden tablolar muhteşem arkadaşlar. Panorama Müzesi gerçekten muhteşem. Hepinize sevgiler, selamlar.